Ozan elbette geç kaldı. Şaşırdık mı? Hayır. Şirket batmış mı, çökmüş mü umrunda değil.
Ya haksızlık yapmayalım. Ozan olmasa şu an üretim durmuştu. Fabrikada işçilerle bizzat çalışıyor.
Mehmetciğim tamam arkadaşın biliyoruz. Ama bence ona çok inanmazsan iyi edersin.
Niyeymiş o?
Yakında anlarsın niye olduğunu.
Heh, geldi. Ozan ne oluyor abi, bu ne?
Ne olduğunu ben sana anlatayım kardeşim. Babam hayatım tehlikede falan diye annemi aramış. Kaçmam gerekiyor demiş. Bunlar birilerini ayarlamışlar, Zeynep'i kaçırtmışlar. Hepsi bu para içinmiş. Ben annem adına, babam adına, ailem adına sizden çok özür diliyorum. Ve tabii ki kendi adıma da. Sizden ricam bu parayı işçilerin borcu karşılığında almanız.
Ozan.
Hoşça kal.
Selam pozisyonda bir dur bakayım. Selam dur. Rahat. Kalk ol. Hadi bize bir şarkı, türkü falan bir şeyler söyle de neşemizi bulalım ya, değil mi ha?
Gizem.
Ozan, bu para meselesinin çözülmesiyle alakalı... Nereye gidiyoruz? Konuşmayacak mısın? Ne oluyor?
Dinliyorum.
Hazır olduğunda başlayabilirsin.
Şey...
Tabii ya. Size ayrılan fiyakalı laflar serisinin sonuna geldik. Hazır cevaplarınız bitti. Yenilerini hazırlamanız için fırsat bulamadınız değil mi?
Ben gerçekten açıklayabilirim.
Yo yo yo. Sen hiç zahmet etme. Şu an çok mutluyum. Niye biliyor musun? Çünkü delirmeden önce buradaki tek yalancının ben olmadığımı öğrenmiş bulunuyorum.
Ya ben senin böyle sokakta azarlayacağın biri değilim Ozan. Ya dedemi biliyorsun işte, tanıştın. Çılgın biri yani. Öyle bir reklamda oynamış işte. Hem şu sigortanın sahibi var ya, benim dedemin arkadaşı. Yani bayağı yakın arkadaşı gerçekten.
Yalanlarınla parmağında oynatabileceğim biri yok senin karşında.